Empress of Light.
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 Allah.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrenmiş?
sekiz yüz seksen seksen sekiz on altı etmiyor.
seksen çarpı iki eşittir altmış eder. kırk çarpı iki çarpı iki eşittir.
Geldik yere geri dönüşüm.
Salyangozlar peşimde. Kovalıyorlar beni.
Tamam tamam. Yapıyorum. Ama yapacağım tek şey bu olmayacak. Sırayla gideceğiz. Normalde yüz saat videosunda Zenith'in gücünü gösterecektim. Ama aşırı yorulduğum için vazgeçmiştim. O yüzden bu videoda göstereceğim. Dediğim gibi sırasıyla gideceğim. O yüzden öncelikle benim mental sağlığımı toparlamam gerekiyor. Zenith aşırı güçlü bir kılıç olduğu için bunu birkaç boss'un üzerinde deneyeceğim. Bu kılıcın güzel yanlarından birisi duvar arkasına vurabiliyor olması. İlk deneyeceğimiz boss Plantera. Bakın, hiç kesmeden göstereceğim. Saniyeler içinde öldürebiliyoruz. Bu kılıcın nedenli güçlü olduğunu Plantera'da görmek biraz zor. Sanki yeterli değilmiş gibi. O yüzden oyunun ilk boss'unu da göstermek istedim. Şaka gibi bir hızı var bu kılıcın. Bildiğiniz Eye of Cthulhu'yu spamlayarak öldürebiliyoruz. Sadece Eye of Cthulhu da değil, Deerclops için de aynı durum geçerli. Ama buna vurabilmemiz için yakınına gitmemiz lazım. Tekrar ve tekrar denememize rağmen saniyeler içinde öldürebiliyoruz. Güzel bir şekilde stres atmama yardımcı oldu bu durum. Ayrıca Skeletron Prime'a karşı da gayet etkili. Çıkan metalik sesi dinlemek huzur veriyor. Şimdi ise sıra beni ilk videoda delilendiren, az kalsın bütün seriyi çöpe atmama sebep olan boss'a geldi. Bu balığı keseceğim. Şaka yapıyorum. Tabii ki de hiç ölmeden kesebildim. Ama bu balık o kadar sıkıntılı bir boss ki elinizde Zenith olsa bile dikkatli olmazsanız eğer yine de ölebiliyorsunuz. Yat lan aşağı yat. Ne var ki bunu bir defa öldürmek içimi soğutmayacak. O yüzden elimdeki solucanlar bitene kadar kesmeye karar verdim. Huzura ermek istiyorum. Bu boss'u her öldürdüğümde huzura daha da yaklaşıyorum. Tekrar, tekrar ve tekrar. Sonunda rahatladım. İçim artık huzurla dolu, sakinim ve mutluyum. O yüzden asıl hedefimize odaklanma vakti geldi. Yani Empress of Light. Aslında yanlışlıkla bir kere spamlamıştım. Fakat direkt tek atıp beni öldürdüğü için elimi sürmemeye karar vermiştim. Ama aşırı şekilde tehdit edildim. Doğrusu ben bunu tehdit olarak <laughs> algılıyorum. Empress of Light'ı spamlamak için Hollow biyomunda bulunan şu kelebekleri yakalamanız gerekiyor. Aslında yakalamak şart değil. Direkt bu kelebeği öldürüp boss'u spamlayabilirsiniz. Fakat tek seferde öldürebileceğimiz bir boss değil. En azından gündüzleri. Bu boss'un şöyle birkaç tane sıkıntısı var. Öncelikle çok fazla saldırı şekli var. Doğrusu hiç saymakla uğraşmadım çünkü Zenith sağ olsun hızlı bir şekilde öldürebiliyoruz. Fakat saldırılarından birisi gökkuşağı saldırısı. Buna değmesek iyi olur, anlarsınız ya. <laughs> Hani Neyse. Ve sonunda öldürebildik. Fakat dediğim gibi sıkıntıları olan bir boss bu. Bunu gece vakti değil gündüz kesmemiz gerekiyor. Ama bu boss'u gündüz spawnladığınızda rage geçiriyor. Çünkü adı üstünde Empress of Light, yani ışığın imparatoriçesi. Kendisi dışında bir ışık kaynağı görünce delleniyor. Tıpkı gerçek hayatta kendisinden daha güzel bir kadın gördüğünde sırf kıskandığı için o kadını kötüleyen kadın ve saldırıları tek atıyor. altmış bin ne lan? Ama vesaire. Neden gündüz keselim ki? Öldü işte. Ne gereği var? Dediniz değil mi? Çünkü bu boss'tan harika bir summoning item'ı düşüyor. Terra Prisma. Bu item oyundaki en güçlü summoning itemi. Gerçi Ejder'in daha iyi olduğu ile ilgili çok ciddi kavgaya girebilirim ama neyse. İlk seferimde başarısız olduğum için aklıma Moon Lord'da yaptığım taktik geldi. Bu iki item ve seksen üzeri defansımız sayesinde aldığımız her hasardan bir yiyorduk. Neden burada da işe yaramasın ki diye düşündüm ve kendime harika bir düzenek hazırlamıştım. Yanımdaki bana dokunan slime sayesinde sürekli hasar alacaktım. Bu sayede hasar almaz olacaktım. Ve elimdeki silahlar ile duvar dışına da vurabiliyordum. Ama ne yazık ki başarısız oldum. Çünkü Empress of Light savuşturmayı veya hasar almamayı ignorluyormuş. Yani görmezden geliyormuş. Buna Hollow Set'in otuz saniyede bir hasar almama pasifi de dahilmiş. Sakin. O yüzden full hasar kasıp savaşmamız gerekecek. Yapacağımız ilk şey Zenith'i güçlendirmek. Efsanevi büyüsü gelene kadar basacağız. Bu büyü için yaklaşık bin üç yüz altın harcadım ama hasar için değer. Ayrıca aksesuarlarımı ve zırhımı da böyle değiştirdim. Bu da üç yüz on bir olan hasarımızı üç yüz seksen sekiz yaptı ve yeniden deniyoruz. İyi bir başlangıç yaptık, hasarımız da iyi. Ama gördüğünüz gibi bize dokunduğu gibi ölüyoruz. Bu kavgayı kaçmadan kazanmamızın imkanı yok. Çünkü bu kadına karşı kazanmamızın tek yolu bu. Tıpkı gerçek hayattaki kavgalardan kaçınmamız gerek. Yeniden deniyoruz. Bana iksir iç falan demeyin. Mental açıdan zaten tükenmiş haldeyim. yirmi saniye yerine on sekiz saniyede öldürmek için böyle bir uğraşa girmek istemiyorum. Dediğim gibi tekrar ve tekrar denemekten başka şansımız yok. Kazanmak zorundayız. Onca yolu tırnaklarımın arasına pislik doldura doldura geldim buraya. Bir kadının beni durdurmasına izin vermeyeceğim. A, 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 büyük anne? Kandırıldık. Anılarım tarafından manipüle edildim. Bu ne cüret. Bu bir daha olmayacak. Muda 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 muda. Ora ora ora. <laughs> Gojo gibi olmalıyım. Kadınlarla arama ulaşılması imkansız bir sonsuzluk koymalıyım. Gerçek hayattaki deneyimlerimi burada da yaşamalıyım.
Ve kazandık. İntikamımı aldım. Büyük anneyi kullanarak beni kandırmaya çalışmak. Ha? Her neyse. Aradığımız silah bu. Görüldüğü gibi summon hasarı oldukça yüksek. Ve summon slotunuzda ne kadar boşluk varsa o kadar kılıç spamlıyor. Ejder gibi etrafınızda değil, sırtınızda duruyor. Ama ejder gibi duvarların içerisinden geçebiliyor. Sonrasında Empress of Light'ı gündüz kesmeyi bir kez daha denedim. Fakat son anda öldüm. Tekrar tekrar bu boss ile uğraşmak istemediğimden burada bırakıyorum bunu. Sonra Moon Lord'a karşı savaştım. Oldukça güzel hasar çıkardığımı söylemek isterim. Geriye sadece Old One's Army kaldı. Bunu spamlamak içinse şu kele gelip bunu ve bunu almanız gerek. Sonrasında bunu boş bir düzlüğe koyup elması üzerine yerleştirmeniz gerekiyor. Burayı buranın sağından solundan gelen canavarlara karşı korumanız gerek. Son dalga yani yedinci wave'e geldiğinizde Betsy spamlanıyor ve Betsy'yi öldürdüğünüzde ve Betsy'yi öldürdüğünüzde savaş bitiyor. Betsy'nin ödüllerinden güçlü silahlar düşüyor fakat sahip olduğum hiçbir silah Zenith'ten güçlü değil şu anda. Bu elmas şeyini iki kere daha yaptım ve ikisinde de Betsy'yi kesebildim. Şöyle itemler düştü. Ne var ki hiçbirisini kullanmayacağım. Çünkü üzerimde ve elimde olan itemler hali hazırda daha güçlüler. Bunun dışında oyunda kalan başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Kaldıysa bile uzun bir süre bu oyuna elimi sürmek istemiyorum. Zaten bu anket yüzünden psikolojik destek almaya başlayacağım. Neyse, abone falan olun, like atın işte. He. Hadi bay bay. You are my special. むちゃくちゃにしてくれないか。いさをそぶに食らい尽くして一生命休会揺れねだぶめまいがするほど。 You are my special. うやむやなまま回る世界のののそれしにわらない。